Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Atakan Yazgan ve beraberindeki parti üyeleri İnşaat Mühendisleri Odası Isparta İl Temsilciliğini ziyaret etti. Başkan Adayı Yazgan'a Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı ve beraberindeki parti üyeleri de eşlik etti. İnşaat Mühendisleri Odası Isparta İl Temsilcisi Şeref Korkmaz, Yönetim Kurulu ve oda üyeleriyle bir araya gelen Başkan Adayı Yazgan, göreve gelmesi halinde Isparta'ya kazandıracağı projeleri anlattı. Isparta'nın birinci dereceden deprem kuşağında yer alması nedeniyle kentsel dönüşümün önemine dikkat çeken Başkan Adayı Yazgan, kentsel dönüşüm çalışmalarında mutlaka inşaat mühendisleriyle işbirliği içerisinde olacaklarının altını çizdi. Isparta merkezde yaklaşık 35 yıldır faaliyet gösteren bir meslek kuruluşu olduklarına değinen il temsilcisi Korkmaz, çıktığı yolda Başkan Adayı Atakan Yazgan'a başarılar diledi. Ziyaret karşılıklı fikir alışverişiyle sona erdi. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı ve beraberindekiler ardından Makine Mühendisleri Odası Isparta İl Temsilciliğini ziyaret etti. Makine Mühendisleri Odası Isparta İl Temsilcisi Mustafa Süalp, Yönetim Kurulu ve oda üyeleriyle bir araya gelen Başkan Adayı Yazgan, burada da Isparta'ya kazandıracağı projeleri anlattı. İl temsilcisi Mustafa Süalp, Başkan Adayı Yazgan'a çıktığı yolda başarılar diledi.